Evet, iyi akşamlar herkese. Bugün için aslında söyleyecek çok fazla bir şeyim yok. Ee, çünkü sahada futbol adına hiçbir şey ortaya koyamadık. Ee, tabi burada hiç kimseyi suçlayamam. Bunun tek sorumlusu benim. Ee, bugünkü oyunun sorumlusu, bugünkü mücadelenin sorumlusu. O yüzden oyuncularıma bir şey diyemiyorum. Kayserispor'u tebrik ediyorum. İnandılar, mücadele ettiler. Her ne kadar maça çekinerek başlamış olsalar da biz onların e, kendilerine güven duymasını sağlayacak bir oyun ortaya koyduk. Ve onlar da her geçen dakika kendilerine daha da güvenli oynamaya başladılar. Biz de e, kendi zora soktuğumuz maçı çevirmeye gayret ettik ve başaramadık. Bugünkü oyunla da başarmamız da çok mümkün değildi. Önümüzdeki kupa maçımız var şimdi Galatasaray'la oynayacağımız. İki gün sonra, üç gün sonra en iyi şekilde ona hazırlanacağız. İnşallah bir an önce toparlanırız. Herkes kendine düşen e, dersi çıkarır ve yolumuza bundan sonra bu şekilde devam ederiz. Sizin sorunuz varsa ben teşekkür ederim. Kayserispor'u da tebrik ediyorum galibiyetinden dolayı. İyi akşamlar.